Biz insan değil miyiz Beşir Bey? Ara. Namusun varsa ara. Ara vicdansız herif. on yaşında küçük çocuğum benim aç okula gidiyor diyorum sana ki. Çocuğun aç okula gidiyor, nefesi kokuyor açtan. Sen diyorsun ki orospu bacın para kazanıyor, baksın çocuğuna.
Bir dakika, bir dakika hanımefendi. Hanımefendi rica ediyorum lütfen ya.
Yalçın abi benim kardeşime bile iftira atıyor. Diyor ki o kazanıyor bol bol diyor.
Hanımefendi beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz hanımefendi?
Şey yapsın.
Beni duyuyor musunuz?
Evet tamam, özür diliyorum.
Bağlayın. Alo.
Efendim?
Hanımefendi iyi günler.
İyi günler.
Bu aradığımız numara size mi ait?
Bu aradığınız numara bana, bana ait, evet.
Bu numaradan dün, dün biz Beşir Kaya ile konuştuk. Siz kimsiniz?
Yanlış, öyle birisi yok bu numarada, hayır. Bir bayanın
Yalan söylüyor.
Buyur konuş.
numarası.
Buyur sen konuş hanımefendi.
Yalan söylüyor.
Buyur konuş.
Yalan söylüyor.
Bana söyleme, oraya söyle kardeşim.
Yalan söylüyorsun Beşir, bu senin kaç yıllık numaran? Neden yalan söylüyorsun?
Sen manyak mısın, bana bak.
Bak bana bak bayan her kimsen lütfen.
Bak benim kocam komiser.
Lütfen Beşir Kaya'yı ver telefona.
Günün şimdi gününü görürsün. Benim kocam komiser, numaranı aldım. Biraz sonra görürsün sen gününü. Hadi bay bay.
Evet.
Pe- telefon numarasına bakabilir miyim tekrar? Belki yanlış aldılar.
Bakar mısınız şu numara? Yüksek sesle okumadan doğru mu?
seksen beş yirmi bir.
Tebrik ediyorum.
Ben seksen beş yirmi bir verdim.
Duydunuz mu arkadaşlar? Duyamıyorum arkadaşlar, duydunuz mu? Açın o bayandan özür dileyin. Az önce telefona bağlandınız bayandan açın özür dileyin arkadaşlar. Evet, az önce telefona bağlanan bayan, stüdyodaki konuğun verdiği numara başka bir numara, aranan numara başka bir numara. Ben kendisinden özür diliyorum. Evet, sizin kocanız Beşir Kaya, türkücü. Siz tanıyor musunuz ya Beşir Kaya'yı? Bilinen sanatçılardan, yöresel sanatçı mı? Bir saniye bekleyin. Bağlayın arkadaşlar. Bağlayın. Alo.
Efendim?
Beşir Bey hoş geldiniz.
Kimsiniz?
Yalçın Çakır ben. Flash T V'den arıyorum sizi. Sanatçı Beşir Kaya'yla mı görüşüyorum?
Hayır efendim, yanlış numara aramışsınız ya.
Beşir Bey'le mi görüşüyorum ben?
Ya bir vatandaşım.
Siz Beşir Kaya mısınız değil misiniz beyefendi? Onun sesi mi?
Ya yok yok, onu değil ya. Ne Beşir Kayası ya.
Hanımefendi kocanızın sesi mi?
O benziyor sesine. Zaten Kürt, Kürt şivesi farklı.
Alo.
Beşir Kaya'yla mı görüşüyorum ben?
Hayır efendim.
Kimsiniz siz? Adınızı açıklayabilir misiniz?
Adımı mı?
Evet.
Siz kimsiniz?
Yalçın Çakır ben Flash T V'den. Beşir Kaya'yla görüşmek istiyorum.
Hayır Beşir Kaya değil sana diyorum. Sen kimi arıyorsun? Beşir Kaya derim o zaman tamamdır. Niye sen bana şey ediyorsun ki? Rahatsız ediyorsun ki?
Hanımefendi bu kocanızın sesi mi? Kapatın bir dakika arkadaşlar telefonu. Kapatın. Bir yapımcım buraya gelsin.
Ekrana verdiğimiz kişi mi sizin kocanız? Resmini verdiğimiz kişi mi?
Evet, evet Beşir Kaya.
Bu mu Beşir Kaya?
Evet şeydi doğru. Sadece seksen bir yazmışsınız, seksen bir.
Hanımefendi bir numarayı da bir teyit edelim de artık önüne geleni yanlış bağlıyoruz. Verdiğiniz numaralar sürekli başkaları çıkıyor telefona.
Verdiğim num- Hayır, verdiğim numara doğru, sadece seksen bir yazmışsınız, seksen bir.
Hanımefendi sizin verdiğiniz numarayı çeviriyoruz. Sürekli başkaları çıkıyor. Bakar mısınız?
Tamam bu işte bu.
Ee, çıkan kişi kocanız mı değil mi? Bu numarayı çeviriyoruz.
Hayır, hiçbiri telefonda o değil. Hiçbiri arkadaşlarına veriyor.
Kim o zaman ya? Bize verdiğiniz numarayı bağladık, başka birisi çıkıyor diyorum.
Arkadaşlarına veriyor. Hayır, o numara doğru. Arkadaşlarına veriyor numarayı. Arkadaşlarına veriyor. Hepsi bak Diyarbakır şivesi. Yalçın abi farkında değil misiniz?
Hanımefendi bakın rica ederim. İzin verir misiniz?
Arkadaşlarının numarası veriyor. Efendim.
Ben şimdi arkadaşımı çağıracağım. Şu numarada bir mutabık kalın lütfen.
E tamam o numara diyorum. Sadece seksen biri yanlış olmuş.
Yani Beşir Kaya yalan söylüyor, başkalarına mı veriyor telefonu?
Başkalarına veriyor telefonu. Bu numara onun ya.
Peki arkadaşlar reklam vermem gerekiyor benim. Peki sevgili izleyenler kısa bir ara veriyorum. Bu kısadan sonra buradayız biz.